La Liga'da on dördüncü hafta heyecanı Atletik Bilbao Huesca maçıyla başlıyor. Bilbao ata başta son anlar, gol pozisyonu, top dışarıda. Hakem çok yakın pozisyona penaltı diyor. Dakika seksen altı, Bilbao golü buluyor penaltıdan. Kodro topu ağlara yollayan isim. Bilbao bir sıfır önde. Maçta duraklama anları. Köşe vuruşu kullandı Bilbao. Bomboş kafa, Nunez topu ağlara gönderdi. Atletik Bilbao son anda bulduğu gollerle iki sıfır yeniyor Huesca'yı. Atletico Madrid Elche'yi konuk ediyor Wanda Metropolitano'da. Atletico Madrid atağı, Luis Suarez dokundu topu ağlarda. kırk birinci dakika, bir sıfır önde Atletico Madrid. Trippier çevirdi. Suarez dokundu, golü attı. Görüntüler ikinci yarıdan. Atletico Madrid yükleniyor. Yerden bir orta, arka direk Luis Suarez. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Atletico Madrid rahatlıyor Suarez'in bu golüyle. Köşe vuruşu kullandı. Elche kafa vuruşu top ağlarda. altmış dörtte umutlanıyor Lucas Boy'un golüyle konuk takım Elche. Yine geliyor beraberlik için Elche. Ceza alanı Lucas Boy dönerek vurdu Oblak. Mutlak bir golü engelledi Oblak. Diego Costa ceza alanında yerde kalıyor. Karar penaltı. Topun başında Costa var. Diego Costa topu ağlara yolluyor. Atletico Madrid üç bir kazanıyor. Camp Nou'dayız. Barcelona Valencia mücadelesindeyiz. Valencia maça etkili başlayan taraf. Ceza alanı dışı Soler vurdu. Ter Stegen gole izin vermiyor. Köşe vuruşu kullandı. Valencia topu ağlarda. Diakhaby topu ağlara yolluyor. Valencia deplasmanda bir sıfır önde. Yine geliyor Valencia. Ceza alanının orta, kafa vuruşu Ter Stegen.
Barcelona beraberlik arıyor. Messi yerden bıraktı. Griezmann ceza alanında yerde kaldı. Gözler maçın hakeminde, karar penaltı. Messi topun başında. Messi kaleci kurtarıyor. Atak devam ediyor. Lionel Messi tamamlıyor. Barcelona beraberliği Messi ile buluyor. kırk beş artı dörtte. Çıkarken kaptırılan top. Pedri topu aldı. Yerden pası Antoine Griezmann. Griezmann ceza alanında hareketli. Sekti top. Karambol top ağlarda. Barcelona Araujo'nun golüyle iki bir önde. Üçüncü golü arıyor Barcelona. Lionel Messi ceza alanı yaptı ortayı. Braithwaite, kaleci Domenech. Mutlak bir golü engelledi Domenech. Gonzalo Guedes'in pası ceza alanı. Gaya kontrol etti. Gaya çevirdi, top ağlara gidiyor. Valencia beraberliği yakalıyor Maxi Gomez'le. Maçta iki iki beraberlikle tamamlanıyor. Osasuna Villarreal maçındayız. Villarreal maçı hızlı başlayan taraf. Ceza alanı Moreno mükemmel bir gol atıyor. Gerard Moreno yedinci dakika bir sıfır önde Villarreal. Yine atakta Villarreal. Aridane yapmış olduğu hareketin ardından oyundan atılıyor. Villarreal yükleniyor. Yerden pas. İkinci gol şansı top ağlarda. Fernando Nino topu ağlara yolladı. Villarreal iki sıfırı buldu. İkinci yarıda da Villarreal atakları var. Ceza alanı çaprazdan şut, top direkten dönüyor. Bu müdahalede maçın hakemi penaltı diyor. Osasuna farkı bire indirme şansı yakalıyor ve top ağlarda. Roberto Torres yetmişte umutlanıyor Osasuna. Villarreal ata, ceza alanının orta, arka direkte bir vuruş Moreno. Gerard Moreno maçın skorunu belirliyor. Villarreal üç bir kazanıyor.
Sociedad, un partido muy importante para ambos, situación delicada en la tabla, no,
Levante Real Sociedad maçındayız.
para el conjunto de nosotros.
Paco Lopez Levante'nin başında yüzüncü maçı, uzaktan bir şut. Kaleci Aitor Fernandez. Serbest vuruş kullanıyor Sociedad. Alexander Isak vurdu topu ağlarda. Savunmadan seken top ağlara gitti. yirmi ikide bir sıfır önde Sociedad. Levante beraberlik arıyor. Dani Gomez, onun şutu kaleciden döndü. Tamamlayan isim Roger Marti.
Levante hemen yanıt veriyor. Sociedad'a. Morales'e geldi Levante. Morales'in şutu. Kaleci Remiro. Yine geliyor. Ev sahibi takım Morales dokunamadı. Melero yerden çok iyi pas. Ceza alanı De Frutos topu ağlara yolluyor. seksen yedinci dakika, iki bir önde Levante. Maçı da iki bir kazanıyor Levante. Sevilla Valladolid maçındayız. Ocampos'a geliyor Sevilla. Ocampos karşı karşıya, top direkten dönüyor. Mutlak bir gol şansını değerlendiremiyor Ocampos. Serbest vuruş kullandı ev sahibi takım, ceza alanı, elle oynama, karar penaltı. Topun başında Ocampos var. Ocampos topu ağlara yolluyor. Sevilla bir sıfır önde. Yine geliyor Ocampos'la Sevilla. Ocampos'un şutu, top dışarıda. Valladolid beraberlik arıyor. Ceza alanı. Topukla bir şut, top direkten dönüyor. Andre sonuç alamadı. Top direkten böyle döndü. Köşe vuruşu kullandı Valladolid. Seken top, mükemmel bir gol. Valladolid beraberliği buluyor. Carnero'dan harika gol. Topun gelişini müthiş vurdu Carnero. Bu gol bir puan getiriyor Valladolid'e, maç bir bir tamamlanıyor. Son haftaların formda takımı Celta Vigo Alaves'i konuk ediyor. Lucas Perez de korneri kullanıyor Alaves. Orta geldi, ceza alanı, kafa vuruşu, kalecide kaldı top. Celta Vigo ata. Orta geldi, kafa vuruşu topu ağlarda. Mükemmel gol. Brais Mendes topu ağlara yolladı. Dakika on dokuz. bir sıfır önde Celta Vigo. Perez de korner kullanıyor. Alaves kafa vuruşu, kaleci başarılı. Savunmada büyük hata. Alaves takımında kaptan Aspas ceza alanına girdi. Çalımı attı. Dar açı, Aspas'ın vuruşu kaleciden dönüyor. Yine geliyor kaptanıyla Celta Vigo. Yerden orta, top ağlarda. Mendes sahnede. Mendes'in iki golüyle maçı iki sıfır kazanıyor Celta Vigo.
Granada Real Betis maçındayız. Ceza alanında bu müdahale, maçın hakemi penaltı diyor. Roberto Soldado topun başında. Soldado penaltıdan takımını öne geçiren isim oluyor. Granada bir sıfır önde. Roberto Soldado. Yine atakta ev sahibi takım Betis savunmasında büyük hata, affetmeyen Soldado. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Maçı iki sıfır kazanıyor Granada. Cadiz Getafe maçındayız. Getafe hata, ceza alanı dışından şut. Kaleciden döndü ikinci hamle. Sonuç alamadı Getafe. Yine geliyor. Konuk takım mükemmel gol. Harika bir gol Cucho Hernandez'den. Getafe ikinci golü arıyor. Cucurella topu taşıdı. Ceza alanı Angel Rodriguez sonuç alamıyor. İsa'yla serbest vuruş kullandı. Cadiz top dışarıda. Nyom topu taşıyor Getafe'de. Nyom rakibinden sıyrıldı. Ceza alanı. Nyom ortaya çevirdi. Boş kale top ağlarda. Maksimovic maçın sonucunu belirliyor. Getafe iki sıfır kazanıyor. Eibar Real Madrid maçındayız. Rodrigo ceza alanına çevirdi. Karim Benzema topu ağlara yolluyor. Real Madrid maçın başında bir sıfır önde, gol Benzema. Lucas Vazquez bıraktı. Benzema, Luka Modric ve gol. Dakika on üç, Real Madrid farkı ikiye çıkardı Modric'in golüyle. Eibar hata, Kike Garcia mükemmel bir gol atıyor. Fark bire iniyor Kike Garcia'nın golüyle. Toni Kroos yerden mükemmel top. Rodrigo atamıyor. Eibar beraberlik arıyor. Ceza alanı, gol pozisyonu son anda Ramos. Mutlak golü engelledi kaptan Ramos. Benzema'nın pası, Lucas Vazquez maçı bitiriyor. Real Madrid Eibar'ı üç bir mağlup ediyor.